Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ağustos ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Ağustos ayı yorumlarıma geçmeden önce e, kısa ve önemli bir açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle ve özellikle Temmuz ayı İkizler Burcu yorumuna gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok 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 teşekkür ederim. Kanalımın en yüksek izlenen videosu oldu. on bin olmak üzere, hatta Temmuz ayı bitene kadar geçebilir de. Bu nedenle İkizler Burcu'na ayrıca çok teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Şans her zaman sizinle olsun, işiniz gücünüz rast gitsin, aşk hayatınız hep yolunda gitsin sevgili ikizler, inşallah diyorum. Ve attığım başlıktan dolayı da olumsuz yorumlar aldım. Şöyle, ha ha ha, ne demek şans bizimle, e, <laughs> şanssızım falan. Ya çok olumsuz yorumlar aldım. Neden e, şans sizinle başlığı atmışım? Gökyüzü hareketleri diyor bunu, ben demiyorum, gökyüzü gösteriyor. Bu ay şanslısınız diyor. Ee, hem daha Temmuz ayı bitmedi. Şans sizden yana sevgili ikizler, hala diyor, diyorum erken konuşmayın, olumsuz düşünmeyin. Olumsuz düşünürseniz negatifliği çağırmış olursunuz. Bende şans yok, bende şans yok derseniz şanssızlığı çağırmış olursunuz. Siz önce bir E, kalkın, e, harekete geçin. E, karşınıza çıkan fırsatları değerlendirin. Hayat size belirli işaretler veriyor. Bu işaretleri takip edin ve karşınıza çıkan fırsatları değerlendirin. Şans size gelmiş olur. Oturup beklerseniz, harekete geçmezseniz şansı, fırsatı kaçırmış olursunuz. Bu kadar basit, öyle değil mi? Yine diyorum, Temmuz ayında şanslı e, burç sizsiniz ve şansınızı yakalayın. E, astroloji meteoroloji gibidir. Astroloji, e, meteoroloji ne der? Yağmur yağacak der. Her zaman bu örneği veriyorum ama e, şemsiyeyi alıp almamak sizin elinizde. Şemsiye alırsanız ıslanmazsınız. E, almazsanız da ıslanırsınız. Bu kadar basit. Astroloji size tedbirlerini söylüyor. Bu tedbirleri alıp değerlendirmek sizin elinizde. Gökyüzü hareketleri, astroloji fal değildir, bir bilim dalıdır. E, size e, öngörüleri söylüyor. Yani olacak olayları söylüyor. Tedbir alıp almamak sizin elinizde. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Bu şans konusuna ayrıca bir video çekeceğim. Ee, gelelim Ağustos ayı İkizler Burcu yorumuna. Sevgili ikizler, zekisiniz, konuşkansınız. Ee, bunla, bu şanssızlığın da üstesinden geleceğinize inanıyorum. Evet, Ağustos ayına geçelim. E, işe girme, iş kurma, borç alma veya ödeme gibi finansal olarak sizi etkileyecek konular Ağustos ayında sizlerin gündemi olacak sevgili ikizler. İş arayan fakat bir süredir bulamayan ikizler var. Ayın üçüncü haftasına doğru gönüllerinden geçen koşullarda bir iş bulma fırsatı elde edecekler. Ha işte bu fırsatı değerlendirin, değil mi?
İş sahibi olan fakat yeni bir alana girişim yapmak isteyen ya da kariyer değişikliğine gitmek isteyen ikizler ise ayın son haftasına doğru yollarının açıldığını görecekler. Maddi konuların bu kadar fazla olduğu bu ay, yani Ağustos ayında karşınızdaki fırsatları değerlendirebildiğiniz takdirde sizler için çok karlı, güzel bir Ağustos ayı olacak sevgili ikizler. Ağustos ayında İkizler Burcu'nu da büyük sürprizler bekliyor. Özellikle sizleri yoran finansal konularla ilgili partnerinizle yaşadığınız tartışmalar son bulacaktır. Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçiş yapmasıyla birlikte parasal konularda daha fazla desteğe ihtiyacınız olabilir. İlişkilerinizde merhamet anlayışınız ön planda olabilir. Aile ilişkilerinizde de bazı konular sizin için çok önemlidir. Finansal konulardaki ısrarcı tutumunuz sizi hayal kırıklığına uğratabilir. beş Ağustos'ta yönetici gezegeniniz Merkür Aslan Burcu'na geçiş yapacak ve bununla birlikte taviz vermediğiniz tüm konular tekrar karşınıza çıkabilir sevgili ikizler. Önemli anlaşmalar için altyapı hazırlanırken karşınıza uzmanlar çıkacaktır. Ne kadar çok kazanırsanız kendinizi o kadar başarılı hissedebilirsiniz. İkizler Burcu Ağustos ayında işten elde ettiğiniz gelir konusunda çok hassas olabilir ve e, haklarınızı kazanmak için girişimci olabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız zorluklardan dolayı e, asıl güvencenin para kazanmak ve para sahibi olmak olduğunu düşünebilirsiniz. Ağustos ayında aşk hayatınızda karşılıklı çekiciliğiniz doruğa ulaşacaktır. İlişkilerinizde eşi benzeri görülmemiş şaşırtıcı duygular yaşayacaksınız. Siz ve e, isimsiz karşı cinsiniz arasında e, duygusal <laughs> türbülans yaşayabilirsiniz. Arkadaş grubunuzu değiştirecek ve yeni bir ortama gireceksiniz. Sevgili ikizler, belki uzun süredir ayrılmayan bir arkadaşınızla yollarınızı ayırabilirsiniz. Evet sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. E, Ağustos ayını e, anlatmaya devam ediyorum. Biliyorum ben e, gezegenler ve evler üzerinden anlatmayı seviyorum. E, ay içindeki gezegen geçişleri sizlere neler getirecek? Şimdi tarih vererek e, bunlara bakalım. Yeni ayda ne olacak? Dolunayda neler gerçekleşecek? Onlar üzerinden nasıl etki alacaksınız? Bunlara bir göz atalım dilerseniz. Şimdi güneş, e, güneşle bak, e, başlıyoruz gezegenlerimizden. Güneş yirmi üç Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda ve sizin üçüncü evinizde olacak. Yakın çevrenizde olan iletişim trafiğinizi, görüşmelerinizi artıracak bu durum.
Daha çok bir araya gelebileceğiniz bir olay olacak. Kardeşlerinizle ilgili konular öne çıkacaktır. Ayrıca iletişim, halkla ilişkiler, tanıtım, reklam, satış pazarlama, marka yönetimi, e-ticaret, sosyal medya, online platformlar, bilgi paylaşımları üçüncü evin konularıdır. Üçüncü ev anlatır bu tür konuları. Bu temalarda aslan enerjisiyle, neden aslan diyorum? Çünkü güneş e, yirmi üç Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda ya, Aslan Burcu'ndan da etkiler alacaksınız. Hem üçüncü evin konularından hem Aslan Burcu'ndan etki alacaksınız. Aslan Burcu'nun teması, enerjisi, e, Aslan'ın özgüveniyle daha fazla öne çıkmak isteyebilirsiniz. Güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. İyi fikirlerde bulunabilirsiniz sevgili ikizler. Paylaşımlarınızın, etkileşimlerinizin, iletişimlerinizin artacağı bir güneş transiti olacak bu. yirmi üç Ağustos'ta Başak Burcu'na Güneş geçecek ve sizin e, önceden hani üçüncü evinizdeydi ya, şimdi dördüncü evinize geliyor. Çünkü bir e, döngü düşünün, e, yerinde durmuyor gezegenler. Güneşin etrafında dönüyorlar. Ve bu sizin dördüncü evinize geliyor. Dördüncü evimizi e, anlatan konular neydi ona bakacak olursak, yaşam alanımızı, yaşadığımız yeri simgeler. Başak Burcu ise, Başak Burcu biliyorsunuz çok e, hijyen, temiz bir burç, temizliği seven bir burç. E, temizlemekte, düzenlemekle ilgili olan bir burç. Güneş buradayken evinizde pek çok temizlik yapabilirsiniz. Neden temizlik yapma ihtiyacı duyuyorsunuz? Çünkü Başak orada, e, Başak'ın etkisiyle yapıyorsunuz bu işleri. Sadeleşmek isteyebilirsiniz. Gereksiz şeylerden e, kurtulmak, arınmak, hafiflemek isteyebilirsiniz. Dördüncü ev ailemizi anlatır aynı zamanda. Ee, Başak Burcu ise sağlıkla ilgili de bir burç aynı zamanda. Aile bireylerinizin muayene, kontrol, tahlil gibi e, konuları olabilir bu dönemde. Aşı olabilirler, hastane işleri olabilir. E, bununla siz ilgilenebilirsiniz. O yüzden sizi etkileyecek. Ee, evet, Güneş'i bitirdik. Şimdi Merkür'e bakalım. Merkür gezegenimiz, sevgili Merkür, şu retrolu Merkür. <laughs> on iki Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda ve sizin üçüncü evinizde olacak. Retrolu derken şu anda retro hareketinde değil, normal e, hareketinde düz ilerlemekte Merkür. Onu da belirteyim. Yani retrolarıyla tanınan Merkür demek istedim. Üçüncü ev, yakın çevremizi, arkadaşlarımızı ve de iletişimlerimizi anlatan bir alan. Aslan Burcu ise eğlenceyi, keyfi, gezileri, kutlamaları seven bir burç. Bunları simgeler. Yakın çevrenizle daha çok bir araya gelebileceksiniz. Kutlamalarınızın olabileceği, zaten düğünler, düğün mevsimidir. Yani yaz mevsimleri, kutlamalar olabilir. Gayet normal. Birlikte gezebileceğiniz, keyifli şeyler yapabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili ikizler. on iki Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Kendi evine geçiyor yani. Yöneticisi olduğu burca geçiyor. Merkür ikizler ve Başak burçlarının yönetici gezegenidir.
Başak Burcu transiti ile dördüncü evinize geliyor Merkür. Dördüncü evin konularını az önce saymıştım. Şimdi tekrar saymayayım. Evinizi daha konforlu, daha işlevsel, daha sade ve düzenli hale getirmek için neler yapabileceğinize odaklanacaksınız. Zihniniz bu dönemde daha çok evinizle ilgili konularda olacak. Ona ayıracaksınız zihninizi. Sağlığınız, konforunuz, veriminiz için de günlük yaşam kalitenizi yükseltmek için yeni şeyler satın alabilir, evinizde yeni düzenlemeler yapabilirsiniz sevgili ikizler. Evet, otuz Ağustos'ta Merkür Terazi burcuna geçiyor bu kez ve sizin e, kaçıncı evinize geliyor? Hadi sınav yapayım. Önceden <laughs> dördüncü evinizdeydi. Şimdi demek ki beşinci evinize gelecek. Beşinci evin konuları neydi? Beşinci ev aşkın evi. Terazi ise ilişkileri sembolize eden bir burç. İkili ilişkilerden yana hareketli bir dönem olabilir bu sizin için sevgili ikizler. Yeni iletişimler doğabilir. Var olan bir ilişki içindeyseniz onunla daha bir yakınlaşıp paylaşımlarınız artabilir. Eğer yalnızsanız yeni ilişkileri işaret ediyor bu dönem. Bu ev aynı zamanda sanatla, sporla, hobilerinizle ve keyif alanınızla ilgili bir ev sevgili ikizler. Bu konuda yeni adımlarınız olabilir. Hayatı daha renkli yaşamak, rutinlerinizin dışına çıkmak, kendinize yeni alanlar yaratmak için yapacağınız şeyler olabilir. Ne kadar da çok güzel bir Venüs transiti var sevgili ikizler. on altı Ağustos'ta Terazi burcuna geçecek Venüs ve sizin dördüncü evinizdeydi. Beşinci evinize geçmiş olacak. Beşinci evinizde ilerlemeye başlıyor olacak. Bu da çok güzel bir transit. Çünkü Venüs Boğa ve Terazi burcunun yönetici gezegenidir. Yani terazi kendi evlerinden biri, güçlü olduğu bir yer. Doğasını en güzel şekilde ortaya koyduğu iki burçtan biri. Aşkta, ikili ilişkilerde evliyseniz eşinizle ve evliliğinizle ilgili konularda şanslı ve keyifli bir dönem geçireceksiniz. Ayrıca hamilelik ve bebekler de beşinci evin konusudur. Sevgili ikizler, bebek sahibi olmak isteyenler için destekleyici bir zaman, güzel bir Venüs geçi, geçişi olacak. Evet. Bir e, takipçim sormuştu, e, İkizler Burcu için hamilelik haberi var mı diye. Evet, Ağustos ayında görünüyor. E, özellikle on altı Ağustos'un ortalarında. Onun için de güzel bir haber e, vermiş olalım. İnşallah e, dileğine kavuşur. Bunlar dışında e, bir konu açısından da çok verimli bir dönem. Nedir o? Sanat. Venüs sanatın, güzelliğin burcudur. Terazi demek uyum, ahenk, armoni, sanat, estetik güzellik, hoşluk demektir. Sanatsal çalışmalarınız varsa çok güzel işler yapabilirsiniz Venüs'le sevgili ikizler.
Mars, evet Venüs'ü bitirdik. Şimdi Mars'a geçtik. Mars ay boyunca Başak Burcu'nda olacak ve sizin dördüncü evinizde aktif. O dördüncü evinizde gezegenler yığılması var gördüğüm <laughs> kadarıyla sevgili ikizler. Evet, fazla teorik bilgilere girmeden anlatmaya çalışıyorum ben e, burçları. E, işte kuzey ay düğümleri, şu aksında bu var, yok üçgen açı, kare açı oluşturmuş. O tür konulara pek değinmiyorum ama ileride yavaş yavaş e, bilgiler vererek e, bilgilendirici videolar çektikten sonra değinebilirim. E, şimdilik böyle anlatıyorum, anlatmayı tercih ediyorum sevgili ikizler. Evet, Mars'a bakıyorduk, Mars gezegenine sıra gelmişti. Ev içinde bir efor hali söz konusu bu defa. Bir şeyleri yeniliyor e, olabilirsiniz. Tadilat içinde kendinizi bulabilirsiniz. Boya badana yapıyor olabilirsiniz. Büyük bir temizlik yapıyor olabilirsiniz. Neden? Çünkü Başak Burcu'nda olduğu için. Evde bir hareketlilik var sonuçta sevgili ikizler. Aile içinde zaman zaman tartışmalar da doğabilir. Bu Mars'ın etkisiyle, Marsiyen enerji ile olacak bu durum. Konuları büyütmeden, olayların büyüyebileceği noktada durumu hararetlendirmeden sakin ve mantıklı bir şekilde e, halledin. Siz zaten zeki burçlarsınız İkizler Burcu olarak e, bunu halledeceğinizden eminim. Mümkün olan bir çözüm yolu var mı diye böyle yaklaşın konulara elden geldiğince sevgili ikizler. Memleketinize, köyünüze gitmek, ailenizin yanına gitmek istiyorsanız da bu Mars'ın etkisiyle, Mars'ın transitiyle bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar da dördüncü evin konuları arasına giriyor çünkü sevgili ikizler. Evet, şimdi sıra geldi Ay. Ee, güneşi, ayı ve geze- gezegenleri izledik. Sıra Ay'a geldi. Ay döngüsü ne demek? Yeni ay ve dolunay var. Her ayda e, bir kere gerçekleşiyor bu. sekiz Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay var. Ee, üçüncü evinizde gerçekleşiyor sevgili ikizler. İletişim alanı demek bu. Sosyal medyada varsa internet üzerinden yaptığınız e, işlerle yeni şeylerin başlayabileceği, yaratıcılığınızı daha güçlü bir şekilde, daha yüksek bir özgüvenle ortaya koyabileceğiniz bir döngüye gireceksiniz. Bunun dışında ise yakın çevrenizde kardeşleriniz olabilir, bunlar akrabalarınız, komşularınız olabilir. Bunlar da bu evle ilgili. Hangi ev? Üçüncü evdeyiz. Evet, onlar üzerinden de alabilirsiniz bu yeni ayın etkilerini. Ee, yeni aylar başlangıç enerjisidir. Her zaman e, söylüyorum, yeni ay ve dolunayda e, daha detaylı videolar hazırlıyorum. E, onları izlemenizi e, öneriyorum, tavsiye ediyorum sevgili ikizler. Kardeşlerinizin güzel başlangıçları olabilir örneğin. Yakın çevreniz içerisinde bir hareketlilik olabilir. Yeni komşularınız olabilir. Aslan Burcu hamilelikle ilgili olan bir burç, yakın akrabalarınızdan bebek haberleri, müjdeleri gelebilir. Güzel şeyler olsun değil mi sevgili ikizler?
Evet, yirmi iki Ağustos Kova burcunda dolunayımız var. Ee, sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek olan bir dolunay bu. dokuzuncu ev konularının da bakacak olursak e, tamamlanma, sonuçlanma, sonuç alma, karar verme e, olabilir. E, bu sizin için bu tür şeyler olabilir. Bir şeyler hakkında e, karar verebilirsiniz. Bir şeyleri sonuçlandırıp bitirebilirsiniz. Örneğin üniversite, akademik konular, akademik alanda başvurular, mülakatlar bu evin konusu. Bu yönde gündemleriniz ve sonuç beklediğiniz şeyler varsa açıklanabilir. Bildirimler gelebilir. Ee, bir akademik çalışma varsa başladığınız bu tamamlanabilir sevgili ikizler. Seyahatler yine dokuzuncu evin konuları arasında. Planladığınız bir yolculuk gerçekleşebilir. Aile bireylerinizden, dostlarınızdan uzakta yaşayanlar varsa onlarla ilgili bir konu netleşebilir. Başka şehirlere, ülkelere bununla ilgili konularda gündeminizde olabilir. E, gönlünüzce olsun her şey diyeyim. Hukuksal konularda bu evin konuları içerisinde bulunuyor sevgili ikizler. Güncel yaşam çevrenizde bu yönde bir konu, bir dava, bir başvuru gibi şeyler varsa bu konuda sonuçlanacak, tamamlanacak ve netleşen bir şeyler olabilir. Ne zaman? Dolunayın etkisiyle birlikte. Yani ay sonuna doğru işte yirmi iki Ağustos'ta gerçekleşecek dolunayımız. E, gölge etkisi var iki gün önce, iki gün sonra, hatta on gün süren etkileri olabiliyor. E, bu süreçte.